Bir iken bin oldu derdim, gönül yanar biçareyim. Kapanmaz bir derin yara, söyleyin kime gideyim? Kapanmaz bir derin yara, söyleyin kime gideyim? Ölmeyecek ki Mehmetler, biri gider bini gelir. Ölmedi şehit Mehmet Sevim, mavi bereyi takar gelir. Yetişir imdadımıza, çağırsam şimdi gelir. Şehitler ölmüyor kurban, mavi bereyi takar gelir. Şehitler ölmüyor kurban, mavi bereyle şimdi gelir. Ölmeyecek ki Mehmetler, biri gider bini gelir. Ölmedi şehit Mehmet Sevim.
Sadece dostlar değil, tüm Türkiye katıldı bu yasımıza. Nasıl oldu anlamadım kardeşim, bu iş geldi başımıza. Nasıl oldu anlamadım kardeşim, bu iş geldi başımıza. Baykuş değil, talih kuşu kondu çatımıza. Şehadet her yiğidin harcı değildir. İsyan etmek yakışmaz bizim inancımıza. Şehadet her yiğidin harcı değildir. İsyan etmek yakışmaz bizim inancımıza. Gülüyor bize başında mavi bere. Bir gör, annen Meryem, baban Biyami, abilerin Necdet ve Bilal, ablan Selma. Söylesene kardeşim söyle, biz nereye gidelim nereye? Söylesene kardeşim söyle, biz nereye gidelim nereye? Kardeşlerinin yüreğini bir gör, her yeri yara bere. Kardeşlerinin yüreğini bir gör, her yeri yara bere.
Şehitler ölmediği gibi sevdaları da ölmezmiş. Onlar toprağa düşse orada da severmiş. Şehitler ölmediği gibi sevdaları da ölmezmiş. Onlar toprağa düşse orada da severmiş. Kardeşimi imdadıma çağırsam şimdi gelir. Mavi beresini takar yine gelir. Kardeşimi imdadıma çağırsam vallahi şimdi gelir. Mavi beresini takar yine gelir. Mavi beresini takar yine gelir.
Ölmeyecek ki Mehmetler, biri gider bini gelir. Ölmedi şehit Mehmet Sevim, mavi bereyi takar gelir. Yetişir imdadımıza, çağırsam şimdi gelir. Şehitler ölmüyor kurban, mavi bereyi takar gelir. Şehitler ölmüyor kurban, mavi bereyle şimdi.